Yakınlarından gelen, insanlardan gelen sıkıntılar ona günahları sebebiyle gelmektedir. Ama ceza olarak değil, günahlarını temizlemek için bir fırsat olarak bunu anlamak lazım. Çünkü karşılığı var. Eğer kalırsa ahirete acı bu karşılık. Çok acı. Yani bir sıkıntı geldiğinde anlamalıyız ki onu davet eden bir günahımız var. Bundan temizlenmeliyiz. Bu bir ihtardır, bu bir ikazdır, bu bir uyarıdır. Tevbe istiğfar da tam olarak budur işte.
İnsanlarla güzel geçinmek, gönül kırmamak için neler yapmak gerekir?
Çok, çok şey yapmak gerekir. İnsan medeni, diğer insanlarla temas halinde. Yalnızlık Allah'a mahsus, İnsan insana muhtaç. Şöyle söylemiştir şair. Zen merde civan pire keman tirine muhtaç. Eczayı alemde herkes biri birine muhtaç. Kadın erkeğe, zen merde dediği o. Civan pire, genç ihtiyara, keman tirine muhtaç. Yayda oka muhtaç. Tabi tersi de var. Ok yaya muhtaç. Erkek kadına muhtaç. İhtiyar gence muhtaç. Eczayı alemde herkes biri birine muhtaç. Alemin bütün cüzlerinde neresine bakarsan bak birbirine muhtaç. O halde bir hukuk oluşuyor. Ondan bir şey alacaksın, ona bir şey vereceksin. Hep temas halinde olacaksın. Anlatırlar ki bir şeyhe mürit müracaat etmiş. Efendim demiş filanca filanca beni üzüyorlar. Biraz kırılgan demek ki onlardan şikayetçi. Bu gönül terbiyesinin olduğu yerlerde de tarikat yani. Şikayet eden de edilen de sevilmez. Fakat üstadı bu şikayeti alınca şöyle bir misal vermiş. Yavrum, kirpiler soğukta üşümüş. Demişler ki bir araya gelelim de ısınalım. Soğuktan korunalım. Fakat yaklaşınca dikenli tabii kirpi. Birisi bağırmış, dikenin bana batıyor <laughs> demiş. Öbürü de demiş ki senin dikenin de bana batıyor. <laughs> Yani sen şikayetçisin yanındakinden ama o da senden şikayetçi. Yani hem rahatsızlık veriyorsun hem rahatsız ediyorsun. İşte bir arada olmak biraz da bu demek zaten. Buna tahammül etmektir hüner. Kolay değil tabii ama bu bir imtihan vesilesi. Bir talebesine yazdığı mektupta Hazreti İmam Rabbani, sizin için en büyük nimet orada bulunanların verdiği sıkıntıya tahammül etmek ama siz bunu istemiyor, bundan kaçıyorsunuz. Oradan uzaklaşmanıza izin verilebilir ama daha iyi yol kalıp sabır ve tahammül etmektir diyor. Bu her zaman geçerli olan bir şey bizim için. Yani bazen öyle olur, deriz ki ayrılsam, başka bir yere gitsem, burada rahatsızım filan. Fakat biraz dikkat edebilsek aslında rahatsızlık kendimizde.
Bir kuş varmış. Belki de masal kuşu. İbobop kuşuymuş o. İbobop kuşu. Kötü kokarmış. Yani vücudundan bir koku yayılıyor. Yavru İbobop kuşu annesine demiş ki anneciğim yuvamız kötü kokuyor, yer değiştirsek. Annesi de ona demiş ki yavrum biz nereye gitsek orayı kokuturuz. <laughs> Problem bizde yani. İnsanın bunu idrak etmesi, başkalarından rahatsızlıktan şikayet yerine acaba ben başkalarına nasıl rahatsızlık veriyorum, veriyor olabilir miyim demesi erdemdir, fazilettir. Zordur ama gereklidir. Böyle imtihan olunuyoruz. Yani bu aslında bir nevi seyr-i sülûktur. Yani manevi yolculuktur. Bu şekilde olgunlaşır insan. Günahlarından arınır. Belki şunu da bilmekte fayda var. Yakınlarından gelen, insanlardan gelen sıkıntılar ona günahları sebebiyle gelmektedir. Ama ceza olarak değil, günahlarını temizlemek için bir fırsat olarak bunu anlamak lazım. Çünkü karşılığı var. Eğer kalırsa ahirete acı bu karşılık. Çok acı. Allah mümin kulunun ahirette sıkıntı çekmesini istemediğinden küçücük, daracık, kısacık dünya hayatında başka vesilelerle o kiripası temizliyor da bize fırsat veriyor aslında. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri şöyle anlatır. Baktım bir adam eline sopayı almış halıyı dövüyor. Zannettim ki halıya kızmış, ceza veriyor. Sonra baktım öyle değil. Tozunu temizlemek için vuruyor. Çünkü halı saraya serilecek. Tozlu olarak da oraya girilmiyor. O halde o tozu temizlemek için lazım olan şey sopa. Halıcı da bunu yapıyor. Yani yaptığı şey iyilik. Saraya girmesini temin ediyor, sağlıyor. Eğer halı bu temizliği başka bir yolla sağlarsa, başka bir şekilde temizlenebilirse, deterjanla, yıkanmakla filan, yani tevbeyle, istiğfarla, sopaya lüzum kalmaz. Sopayı bir kenara bırakır halıcı, bir daha da eline almaz. Yani bir sıkıntı geldiğinde anlamalıyız ki onu davet eden bir günahımız var. Bundan temizlenmeliyiz. Bu bir ihtardır, bu bir ikazdır, bu bir uyarıdır. Tevbe istiğfar da tam olarak budur işte.
Hayati Hocam, ailemizle iyi geçinmek için dikkat etmemiz gerekenler nelerdir?
Özellikle aile efradıyla geçim sırasında, ailenin fertleri, eş, çocuklar ile geçim sırasında bunu hatırlamak çok önemli sevgili seyirciler. Çünkü hatırlayamazsa kızar, köpürür, birilerini suçlar, günahlara girer çıkar, farkına bile varmaz. Ariflerden bir zat var idi. Hiç kızdığı görülmezdi. Gayet mülayim tabiatlı, mütebessim, hep güler yüzlü. Hanımından öğrenmek istediler işin sırrını. Sordular, ablacığım senin bu adam hiç kızmaz mı? Kızar dedi. Hiç belli olmuyor, biz görmedik. Acaba evde mi kızıyor? Evet, kızar. Nereden anlarsınız kızdığını? Çok kızdığı zaman ihsanlarını artırır. <laughs> Cömertliği, eli açılır. Daha çok daha vermeye başlar. Bize daha mülayim, daha müşfik davranır. Anlarız ki çok kızmış. Düşünebiliyor muyuz sevgili Seyirciler. Yani kızınca daha çok iyilik yapıyor. Neden öyle? Çünkü herhangi bir olumsuzlukla karşılaşınca, kendisini üzecek bir şeyle karşılaşınca aklı başında olan adam şöyle düşünüyor. Bende bir yanlışlık var ki. Çocuk huysuzlaştı. Hanım söz dinlemez oldu. Aksilik yaptı. Kedi tabağı kırdı. Kedi huysuzluk yapsa kendinden bilirdi eskiler. Düzeltmek için, kendini düzeltmek için bir fırsat sayardı. Ki zaten öyledir. Perdenin arkasını okumaktır iş. Önündekini herkes görüyor. Arada bir sen ben kavgası var ama perde aradan kalkarsa ne sen kalırsın ne ben demişti. Bir meczup. Hatırlar mısınız bilmem. Esaslı bir filmde. Trafikte birisi seni üzdü. Yanlış yaptı. Zora soktu. İyi ama o senin gördüğün, o senin bildiğin. Onun bir arka planı var. Yani kendiliğinden hiçbir şey olmaz. Vardır bir yanlışın, düzelmeye muhtaç bir vaziyetin, fırsat bil. Hele biri kalbini kırdığı zaman sövüp saymak yerine, bağırıp çağırmak, kızmak yerine dua fırsatı olduğunda hatırla. Kalbi kırılanın duası çabuk kabul edilir çünkü. O anda eğer öfkeye hakim olur da insan, yutulan şeylerin en hayırlısı öfkedir. Öfkeyi yutar, ona hakim olur da dua ederse istediği şeye çok çabuk kavuşur. Kaçırılmayacak fırsattır yani sevgili seyirciler. Öyle baktığı için evde huysuzluk olduğu zaman birisinden, bir dengesizlik olduğu zaman ihsanını, iyiliğini artırır. Daha fazla mükrim davranır, daha fazla cömert davranır ve insanları bu yolla ikaz eder imiş. Tanıdığım biri vardı. İstanbul trafiği malum efendim. Fena halde taciz etmiş onu birisi. Hani deriz ya, trafik magandaları olur bazen. Önünden geçiyor, arkasından geçiyor falan, kornayla rahatsız ediyor, ikide bir frenle falan. Bizimki de çok efendi biri, çelebi. Yani bu çağda benzeri bulunmayacak cinsten bir kibar zat. Sonunda bir de arabayı önüne çekip, el frenini çekip iniyor aşağıya. Sanki kabahatli karşısındakiymiş gibi. Levyeyi de kapıyor, dövecek. Yaptığı o kadar saygısızlık yetmiyormuş gibi bir de dövecek. Bizimki arabadan iniyor, ceketi ilikliyor. Elini uzatıyor adama. Ayağınız altında dolaştık, sizi rahatsız ettik. Kusura bakmayın kardeşim diyor, hakkınızı helal edin <laughs> diyor. Adamcağızın elinden levye düşüyor. Diyor ki ya sen nereden geldin? Sen aydan mı geldin? Bu nasıl bir durumdur ya? Ne diyeceğimi bilemedim şimdi diyor. Yani yumuşaklık, efendilik, kibar tavır karşıdakini çaresiz bıraktırır. Yumuşaklık aslında en sert tavırdan daha etkilidir. Mülayim davranmak, üzmemek, üzmemek üzere hareket etmek insana kazandırır. Sen usandırma eli, el de usandırmaz seni. Hilekarlık eyleme kimse dolandırmaz seni. Desti adadan soğuk su içme kandırmaz seni. Korkma düşmandan ki ateş olsa yandırmaz seni. Müstakim ol Hazreti Allah utandırmaz seni diyor şair. Sen diyor fenalık yapma, kimse sana zarar vermez. Yani sana gelen sendendir.
Aslında. Yine bu tir bana kendi tirkeşimdendir ve selam diyor şair Nabi. Yine bu tir bana kendi tirkeşimdendir. Yani ok yedim tamam da baktım bu benim kendi okum yani. Sebep benmişim. Benden dolayı işte kişi noksanını bilmek gibi irfan olmaz der bir başka şair Muallim Naci merhum. Önceki Said Paşa'ydı. Çağdaş onlar. 1850'ler 60'lar yani. İkisinin de sözü aynı yere varıyor. Kusuru kendinde ara. Kişi noksanını bilmek gibi irfan olmaz. İnsanlarla temas ise, ilişkiler ise bunun turnusol kağıdıdır ve imtihan şeklidir. Görünüşe bakarsan aldanırsın, kendini hep haklı görür, yorulursun, ömrün boyunca dava <laughs> edersin, ispat etmeye çalışırsın fakat ele hiçbir şey geçmez. Bendendir der. Çekilirsen, kusura bakma der, elini uzatırsan her zaman kazanan sen olursun. İnsan ilişkileri onlara mülayim davrandığınız takdirde kazanabileceğiniz şeylerdir. Çünkü o Allah'ın kuludur. Ona öyle yaklaşılır, öyle bakılırsa zaten mesele kökten çözülür. Karşınızda filan isimli filanca şöyle bir kişi var gibi düşünmeyin. Allah'ın kulu neticede. Ona yapacağınız muamele sahibine, malikine hürmetinizden dolayıdır. Ve bu size inanılmayacak derecede kazançlar sağlar. Hiç unutmamak lazım. Bütün bizi üzen durumlarda, bizi rahatsız eden her halde hatırlamamız bize kazandıracaktır. Vesselam.